Metin başlıyor yeni oyunun. Bu yeni oyunun değil mi?
Evet. Bu yeni oyun.
Şimdi abi çok özür dilerim. Burayı da özellikle yazdım. Ee, oyunun adı Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
Ne öyle hakara makara gibi?
<laughs> İşte zaten özelliği orada. Hakuna Matata e, Afrika dilinde, Swahili dilinde kafana takma demek.
Ha, takma kafana. E güzelmiş.
Takma kafana. Yani no problem.
Okey.
Zaten bunu herkes Aslan Kral'dan biliyor. Niye böyle bir oyun? Çünkü biz kervan yolda düzülür mantığıyla, e, biz kısmetse olur mantığıyla yola çıktığımız için her şeyi son dakikaya bırakırız.
Hı hı.
Bizde de inanılmaz garip çözümler ortaya çıkar. Ben de bundan yola çıktım. Ben üstüne kitap yazacaktım. Olay şu, Karadeniz'de iki kardeş birbirlerine eşya indiriyorlar iki katlı evden. Yukarıdan atıyor, alttaki tutuyor. Son olarak yukarıdaki buzdolabına atıyor. Alttaki hastanede açıklama yapıyor. Diyor ki dikine attı tutamadım. <laughs> Yatay atsaydım ben bunu tutacaktım diyor. Şimdi ben bunun üzerine kitap yazılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu bizim yaratıcı zekamız, pratik çözümümüz, bu programsızlığımız, her şeyi bu anlatıyor. Ben bununla başlıyorum gösteriye ve bize özgü her şeyi anlatıyorum. Hakuna Matata o yüzden. Yani kafayı takma. Derdin mi var?
Hakikaten tak.
Takma kafana, hallederiz, boşuna çabalama. Yani bütün hikaye bu. Debelenme. Ya ben şunu gördüm ya. Dolmuşa biniyorum. Adam Pendik dolmuşu. Kadıncağız yanımda sordu, dedi ki evladım yani Kartal ne yapacağız? Hani Kartal gider misin? Dedi ki kısmetse. Ulan ya giderim ya gitmem yani. Aldıktan sonra kısmetse olur mu ya? Ama olur, bizde olur çünkü. Dünyanın başka hiçbir ülkesinde mesela böyle yaptığında hangi semte gittiğini dolmuşun minibüsün anladığın başka bir yer var mı? Yok.
Yok hakikaten yok öyle bir şey.
Yani böyle böyle yaptın, adam sana böyle böyle yapmıyor karşılığında yani. O da başka bir şey. Yani, ama bunu da yapsalar bu da kabul. Çünkü o da bir yere gidiyor demek. Bizde çünkü kamyonun taş sıkışması da bununla anlatıldığı için hmm. Antik Yunan'da hadi aşk yapalım demek olan sözcük bizde kamyonun arka tekerine taş sıkıştığı gösterdiği için yani bizim çözümler olağanüstü. Bunun içerisinde siyasette de böyle, sporda da böyle, bizde de böyle, gündelik hayatta da böyle. Ben bunu anlatıyorum.
Güzel ya, harika bir şey olacak kesin.
Yeni gösteride yani ben bunu anlatıyorum. Onun için işte içerisinde yani bilim ve akıldan uzaklaşmamız da var. Çünkü gecenin bir vakti anlatmayayım ama yani mesela göğüs büyütme büyüsü var. Biz beraberce büyü yapıyoruz şimdi. Çünkü gazete yazmış bunu, tamam mı? Nasıl büyür lan büyüyle? Yani eğer öyle olsa plastik ve rekonstrüktif cerrahinin işlevi ne? Yani niye insanlar silikon takıyorlar? Onun yerine dua edelim hep beraber, flop diye çıksın herkesinki. Yani mesela niye çıkmaz? Bunu anlatıyorum. Arabanızın biçiminden sizin gelecekteki cinsel performansınız nasıl bulunur var. Yani ya ben sana anlatırım, senin arabayı biliyorum, senin durumun vahim.
Bismillah, o hangisi ya? Ne diyorsun?
Onu <laughs> senin durumun söylüyorum.
Aa, <laughs> hemen değiştiririm. <laughs> <laughs> Ya güzelmiş. Nerede e, sahnelenecek?
Şimdi on altısında şeyde başlayacağım.
Hemen onu da söyle.
Ee, Bakırköy Yunus Emre'de başlayacağım.
Gayet güzel.
on yedisinde de Kozi Alışveriş Merkezi'nde, onun içerisindeki salonda
Ve sonra e, sanıyorum bütün Türkiye'yi dolaşacak.
Türkiye'yi dolaşacak. İşte Eskişehir var, Bursa var, Adana var, Ankara ve İzmir zaten olacak. Antalya'da sanıyorum e, belediyenin bir gösterisi olacak. Ben bu sene radyo televizyon e, ödüllerinin de jürisindeyim. Geçen sene sen vardın.
Ben ben jürideydim e, bu sene.
Geçen sene de sen.
Bu sene ben ben jüri, büyük jüri, yani zaten artık büyük jüri biliyorsun, hem setçi ve büyük jürideydim.
Sen adaysın.
Bu programı ödüllere soktuğumuz için e, ayrılmak zorunda kaldım jüriden. Bir tercih yapmam gerekiyordu.
Anladım ben seni. Banka hesap numaramı sonra. <laughs>
Fark etmez. Ben bütün oylarımı sana vermiştim. Şimdi geri istiyorum.
Canım arkadaşım, biliyorum.
Alayınızdan istiyorum. <laughs> Alay. İstiyorum onu. Yok ya, e, ödülün şey namuslusu önemli.
Ben asıl başka bir şey yaptım. Eğer vakit varsa çok kısa ondan söz edebilir miyim?
Ama ya susmayacak mısın ya?
Çok e, değişik bir şey yazdım devlet operası için. Adı Muzip Turka. Türkiye'nin müzikal öyküsünü anlatıyor. Bizim bu topraklarda yetişen bütün müziklerin bizim zenginliğimiz olduğunu ama klasik müziğe de çok uzak kalmamamız gerektiğini anlatan, aslında hayatın içerisinde klasik müziğin yer aldığını anlatan bir şey yazdık. elli kişilik orkestra, dört solist.
Harika.
Yani sizin de opera geçmişiniz var biliyorum kardeşim.
Harikulade. Ha, çağırıyorsan gelirim.
O yüzden yani başım gözüm üstüne.
Sorun yok. Yani iki sene devlet operasında söyleyen bir sene de senin için söyler yani.
Ne olacak?
Fena bir şey değil.
Bence.
Peki e, madem müzikal tarihimize girdik, o zaman on dört numaralı eserimizi rica edeceğim.
on dört numara.
Andante. Evet, on dört numaralı.
Andante mi?
Hmm, Andante.
Allegro ma non troppo mu yoksa?
Hoppa, hadi bakalım.
<laughs> İşte Allegro ma non troppo.
Süper ya.
Abi kullanabilir miyim bu görüntüyü? Çok içten soruyorum.
Sen nasılsın kardeşim?
Yaban taylar çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu?
Ne güzel duruyor.
Uzun kulaklarını son bir kez salla. Sen gelemedin bari bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Oh.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ne samimisiniz.
Sakın bana, <laughs> sakın bana bizim video klipleri kötüydü demeyin abi.
Bir hayvan, bir hayvan, bir hayvan dostu olduğumu gördün değil mi?
Harika bir şey ya. <laughs> Abi nasıl bir prodüksiyon, nasıl büyük bir
Toplumsal bir mesaj.
Ya ben şimdi biz bu...
prodüksiyon, nasıl bir şey? Bir başyapıt ya.
Mesut abi köşe yazıyorsun da bak bunu yaz.
<laughs> Bak bunu yazacağım vallahi billahi.
Ama ciddi söylüyorum.
Horon pomla başlayıp
Şimdi insanların Türkiye'deki sanat değerinin ne olduğunu gösterecek bir şey başımdan geçmiş hikaye bu.
Ya dinliyorum seni.
Ben gittim orada Ankara'da çektik bunu. Orkun Stüdyosu vardı ya.
Hı hı.
Orada çektik, tıraş oluyorum. Beş kişi geliyor, beş tane erkek. Abi işimiz ne zaman başlayacak? Ben de hani şey mi yaz? Ya kardeş başladı mı biter diyorum. Tıraş olduk. Çay içiyorum, gene beş kişi geliyor. Abi ne zaman abi başladı mı biter. Bir daha geldi, dedim kardeşim ben bunun yapımcısı mıyım? Yönetmeni miyim? Gidin ona sorun. Siz dedim kimsiniz? Şimdi bir Türk halk müziği sanatçısına beş tane erkek geldi mi aklına ne gelir? Folklorcu gelir. Ben folklorcu zannediyorum.
Beraber ve solo şarkılar. Yani öyle diyelim.
Yani folklorcular geldi işte soruyorlar. Eşeğin sahipleriymiş abi beş kişi. Ben sanatçıyım, tek gelmişim. Eşek beş kişi adam gelmiş. Abime söyleyeyim. Şimdi daha daha şeyi Allah rahmet etsin, şeyi de öldü.
Kitleyle gelmiş.
Şey Ali Atakul abimiz, Allah nur içinde yatırsın.
Nur içinde yazsın.
Şimdi her şey bitti. Ben İstanbul'da oturuyorum. Gidiş geliş on sekiz bin yüz lira. Uçak parası da dahil para aldım.
Zaman. Ha.
Eşek bu bölümde oynadı diye iki yüz elli bin lira aldı. Dedim ki arkadaşlar, arkadaşlar demek ki Türkiye'deki insanların sanatçıya bakış açısına bakın.
Ve hala eşeği arkadaşım diyebiliyorsun yani.
Bir eşeğe iki yüz elli bin alayım sanatçı, o gidiş geliş de dahil on sekiz bin yüz lira.
<laughs> Ya peki bir şey
İnşallah o, o yıllarda böyle de inşallah değişir tabii.
bir şey söyleyeceğim. Ee, çok güzel bir soru geldi anında Orkun Türe'den. Eşeği anladık da arkadaki pembeli hatunlar ne abicim diye soruyor.
Arkadaki pembeli hatunlarla benim alakam yok.
ben eşekten sonra.
Ben eşekle, ben eşekten sorumluyum. Çünkü beş tane bana şey etti ya, abi aman eşeği. Bir de eşek hambal eşeğiymiş. Abi nasıl pis kokuyor. İki kere yıkattık gene kokuyor.
E öptün abi uzun uzun.
E mecbur öpeceksin abi.
Ya sanat işte ya,
Sanat uğruna.
Sanat işte neler yapılmıyor ki.
sanat işte ya. Bayılıyoruz efendim. Ve sıra geldi gecenin manşetlerine. yirmi üç kırk beşten bu yana bayağı bir konuştuk değil mi? Oldu yani bayağı bir manşetlerde gelsin artık.
Hem nasıl?
İşi gücü var herkesin, sabahleyin uyanacak. Buyurun efendim. An itibariyle manşetlerimiz Sibel Tüzün dinliyoruz. Adayı çok merak ediyorum. Eşya olarak çok bir şey götürmek yasak olduğu için tüm hazırlığı vücuduma yapıyorum. Kızım benden çok gaza geldi. Arkadaşları ise daha da fena, müzikle ilgili doksanlarla ilgili bir şey söyleyeyim diyeceğim ama çok uzun sürüyor. Sadece beni kim şu anda ağaca bağlayabilir? Sorarım efendim diye bitiriyor şeyi. Kötü okudum. İdare ediyoruz, devam edelim.
Mahmut Tuncer. Bir dilekçeyle adaya gitme isteğimi belirtmiş olmama rağmen Mustafa Topaloğlu'nu götürüyorlar. Neyse sünnetimi berber yaptı. Neyse bunu boş verelim. Parayı kim sevmez. Neyse bunu da boş verelim. Bakkal amca şarkısını ben yazdım. Neyse bunu da boş verelim. Hıyriye meselesi aklımda, bunu araştıracağım. <laughs> Bunu araştırmıyorsun abi.
En, en sağlıklısı bu olmuş be.
Evet, gayet güzel olmuş. Devam. <laughs> Gözde Kansu. Evet, çok esneyim. Baleye başladım. Doğrudur. Devam etmedim. Evet. Bizim sınıftan çok ünlü çıktı. Hı hı. Sırada oturmazdık. Evet. Kilo aldım. Bale yetmedi. Oyunculuğa geçtim. Çok fazla da manşet vermek istemiyorum. Dikkatli konuşuyorum. Evet. Hı hı. Doğrudur. Kelimeleri yeterlidir umarım. Mersi. <laughs> Devam ediyoruz. Metin Uca. Metin Uca'nın iki mühendisliği, bir oyunculuk eğitimi var. Hayata bakışı soru işaretleriyle dolu. Soruları önce kendine soruyor, sonra herkesle paylaşıyor. Pisuvar muhabbetinde de tele, e, televizyoncu oldu. Ayrıca her soruya verilebilecek uzun uzun cevapları var. Teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki Nursel Köse. Almanya'nın Türk divası demişler. Ben de duydum, hoşuma gitti. Çok fazla araştırıp da bozmak istemedim. Diva dediler ama yanlış anlamayın. Bende ses yok. Fakat Almanlar laf atmıyorlar. Keşke laf da atsalar. İnsan beğenildiğini duymak ister diyerek geceyi tamamladık. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Aranızda şarkı türkü okumak isteyen var mı? Gece bu saatinde. Varsa söyletirim.
Biz Mahmut Bey'den bir şey dinleyelim ama yani sizden.
Anladım, iyi uykular. Sibel iyi uykular sana, adada başarılar.
Şeyde ben şey,
Mahmut abi bir şey söyleyeceğim mi? Ya bir türkü söyleyeceğim mi biz gene?
seni çok seviyoruz. Kendine iyi bak.
Ha eyvallah.
Bu saatte bir uyandım sabah ile çok
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Sen de hakkını helal et.
güzel olur.
<laughs>
Sağ ol abi ya vallahi.
Şimdi gidiyoruz.
Hakkını helal et diye gönderiyor.
Gönüllerimizin birincisi
Bu aralar şimdi
Evet yani
sensin.
Ya bizden
Desteğimiz yanında.
başarılar diliyoruz.
direkt al ne beş beş S M S aldın zaten. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hakikaten kazan mübarek olsun. Gözümüz
Teşekkür ederim.
var şey var mı?
üzerinde olacak.
Sonunda rahmetlik var mı?
Ya bak nereye bağladı.
Yeşil neydi?
Yeşil ördek.
Yeşil ördek.
Yeşile bağladı.
Yeşil ördek var.
Ne kadar? Allah'ını seversen bir yeşil ördek ver bak.
Evet.
Yeşil başlık. Abi içeride vallahi cüzdan.
O zaman sen de lütfen yeşil ördek
Abi
Vallahi vereceğim.
gibi
oradan birinden al kardeşim.
Elma var Mahmut abi, yeşil ördek.
daldım çöllere.
Ya ver bir yeşil ya.
Bir yıkın, seni bir daha nereden bulacağız?
Ya <laughs> ya nasıl?
Getir kardeş.
Ma- Mahmut abi.
Vallahi.
O zaman yeşil ördek gibi daldım çöllere parçasını rica edebilir
Mahmut abi şeyden Metin'den almayacağım mı? Ver ver ben sana veririm. Abi
E neyse on alak.
miyiz?
On
bu kız
Gecenin bu vakti.
numaralı bir adam olduğumuz için.
kırmızı başlı ördek <laughs> ve ah kafa. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bunu, bunu sana verdim ama orada lazım etmez.
Yok abi orada Dominik'te
Vallahi yoksa.
Bu da böyle bir şey.
geçmiyor.
Evet Sibel, çok teşekkürler e, katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
E, çok teşekkürler Mahmut abi. Çok teşekkürler efendim.
Abi saygılar.
Manşetler tam istediğiniz lezzette oldu sanırım inşallah.
Çok teşekkür.
Metin, başarılar diliyorum.
Sağ ol kardeşim.
Nursel, gönüllerin divası.
Şuraya bir imza istiyorum.
Tabii onu birazdan atacağım çünkü ben de size kavanozuma soru isteyeceğim. Yarın akşam yirmi üç kırk beşte yine karşınızda olacağız ve yarın akşam yirmi üç kırk beşte burada dört değerli konuğum olacak. Ve yarın akşam yirmi üç kırk beşte Kerem Kupacı oyuncu, Zeliha Sunal, e, Gönlümüzün sultanı ya.
Çok iyi o.
Öyle ya, ben onu gönlümüzün sultanı diyeceğim.
Evet, öyle diyor.
Çünkü hani beş parmak e, yan yana gelse onun kadar yetenekli olamaz. Ne dedim ben? Burcu Günay oyuncu ve
Ben de ben de böyle diyorsun zannettim, yarın gene geliyorum ya.
Mahmut Tuncer ve <laughs> Türkan Kandıralı. Bizim Mustafa Kandıralı'nın güzel oğlu. Burada olacak yirmi üç kırk beşte canlı olacağız, öptük.